Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat on altı on altı Urfa Cesur. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç buçuk Urfa Cesur. Kamil Koç, Eskişehir, Ankara. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on beş kırk Urfa Cesur. İki metronun arasında Urfa Cesur var. Saat dört Urfa Cesur, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa. Saat dört Urfa Cesur, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa. Demir T V iyi bayramlar diler. Saat dört Pamukkale Turizm, Sakarya, Kocaeli. Demir T V iyi bayramlar diler. Saat beş buçuk Urfa Cesur, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on buçuk Urfa Cesur. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört Pamukkale Turizm, Urfa Cesur, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa. Saat dört Urfa Cesur, Ankara, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa. Saat dört Urfa Cesur. Nilüfer Turizm, Şanlıurfa Astor Turizm. Saat dört. Kamil Koç. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört. Urfa Cesur. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa. Demir T V iyi yolculuklar diler. Eskişehir, Ankara, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on buçuk Urfa Cesur. Saat on kırk beş Urfa Cesur, Balıkesir. Van Kalesi. Urfa Cesur, Balıkesir. Saat on buçuk Best Van. Urfa Cesur. Best Van. Efe Tur. İzmir Edremit Aliağa. Urfa Cesur. Demir T V iyi yolculuklar diler. Best Van.
Efe Tur. Urfa Cesur, Metro Turizm. Urfa Cesur, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa. Baran Turizm, İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört. Saat on altı on iki. Pamukkale Turizm, İzmir, Aydın, Muğla, Dalaman, Fethiye. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı on iki Urfa Cesur, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç buçuk Urfa Cesur.